Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakan Yanık, Mayıs ayına ilişkin 295 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Mayıs ayına ilişkin diğer sosyal yardımlarımızın yanı sıra 3 nakdi sosyal destek programı ile ihtiyaç sahiplerine yaklaşık 295 milyon TL ödeme yapıyoruz dedi. Şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımları ile çoklu doğum yardımı kapsamında Mayıs ayında hak sahiplerinin hesaplarına yatırılan sosyal yardım ödemelerine ilişkin bilgi verdi. Şartlı eğitim yardımı ile çocukların okula devam etmesi kaydıyla ilk ve orta öğrenim çağında çocuğu bulunan ve sosyal güvencesi olmayan ailelere eğitim desteğinde bulunduklarını kaydeden Bakan Yanık, buna ek olarak şartlı sağlık yardımı ile de 0-6 yaş arasında çocuğu olan ihtiyaç sahibi ailelere Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği zamanlarda sağlık kontrollerini yaptırmaları kaydıyla düzenli nakdi yardımda bulunuyoruz dedi. Çoklu doğum sonucu dünyaya gelen çocukların bulunduğu ihtiyaç sahibi hanelere de nakdi destek verildiğini bildiren Bakan Yanık, bu kapsamda Mayıs ayına ilişkin diğer sosyal yardımlarımızın yanı sıra bu 3 sosyal yardım programımız ile 295 milyon TL ödeme yapıyoruz ifadesini kullandı. Bakan Yanık 3 nakdi sosyal yardım programındaki ödemelerin 28 Mayıs'a kadar süreceğini de belirtti. Ve haberimiz bu kadar. Abone olup bildirim zilini açarsanız haberler geldikçe sizlere an be an aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.